Merhabalar sevgili Sahnemiz Beşiktaş izleyicileri. Bu haftaki konuğumuz halk müziği sanatçısı Nilüfer Sarıtaş. Hoş geldiniz Nilüfer Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Cem.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Çok iyiyim ve burada olmak çok hoş hakikaten.
Çok teşekkür ederiz. Evet, biz de burada olmaktan çok mutluyuz. Çok tarihi bir dokusu olan, görsel anlamda da bize gerçekten çok güzellik katan bir mekandayız.
Evet. Evet, iyi hissettiriyor insanı.
Mimar Sinan'ın bize kazandırdığı bir yer burası. Şimdi de belediyemiz kültür sanat aktiviteleri için bize böyle sağ olsun sunuyorlar.
Evet.
Sizin hikayenizi dinlemek istiyoruz sizin ağzınızdan. Nilüfer Sarıtaş kimdir? Serüveni, hayat hikayesi, beslendiği, işte dünyaya baktığı pencereyi daha öncesinde hangi noktalardan donattığı şeklinde bize ufak bir girizgah yaparsan.
Evet. Evet. Tabii. Aslen Tokatlıyım ben. Daha sonrasında üniversite malum ve Ege Üniversitesi Türk Müziği Konservatuvarı mezunuyum. Sonra her müzisyen gibi bizim de yolumuz İstanbul'a düştü. Ve türkülere hayat vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce. Aslında benim içimde yaşadığım o duyguları karşıya yansıtabilmek ve onlarla birlikte onların da duygularına mihman olmak yani.
Ne güzel.
Asıl derdimiz bu.
Tabii çok güzel noktalara değindiniz ama bunlar yani çok hani üstü kapalı oldu. Biraz daha açmanızı istiyoruz aslında.
Evet. <laughs>
Detaya inmenizi, sizinle ilgili merak eden...
Evet. Yani daha sonrasında işte okul hayatı bittikten sonra İstanbul'a geldim ve kısa bir süre Erdal Erzincan Müzik Merkezi'nde öğrencilik yaptım.
Evet.
Sonrasında bir yarışma programı, TV'deki o meşhur yarışma programlarından birine ben de bulundum.
Değil mi? Sanırım 2005 yılında ATV'de
Evet, 2005 yılı Anadolu Ateşi Bu Toprağın Sesini Arıyor yarışması.
evet, ilk
Birincilik var.
bu tarz yarışmaların ilk diyebileceğimiz.
Orada evet, ilk halk müziği yarışması diyebiliriz. Ondan sonrasında profesyonel hayata geçmiş oldum açıkçası.
Evet. Tabii bu sadece televizyonda edinilen bir birincilik değil. Başka birincilikleriniz de var başka yarışmalarda.
Var, evet, evet.
Aslında siz bir yarışma fatihi.
<laughs> Bayağı yarışma fatihiyim diyebilirim ben aslında.
<laughs> Evet.
Arguvan Türküleri Ses Yarışması var. Orada da bir birincilik var. TRT'deki amatör ses yarışmaları var. İnsanın kendini sınaması açısından yarışmalar çok iyi bence. Yani gerçekten insana kendini görme şansı veriyor.
Aynen öyle.
Hem sahnede hem işte içsel dünyasında neleri yapıp yapamayacağını görme şansı sunuyor diyebilirim.
Çoğu insanda hani Yaptığı işle ya da meyilli olduğu ilgi alanıyla ilgili bir süre sonra çevresinde kimsenin olmayışından dolayı sanki çok iyiymiş havası oluşabiliyor. O yüzden hani bunun kırılması çok önemli.
Evet.
Çok hayati bir durum. Hani bu kırıldığı andan itibaren insan eksiklerini görüp kendini donatma, eksiklerini giderme, öğrenme şeyine, gayretine giriyor.
Tamamlama. Evet, evet.
O noktada ben de size çok katılıyorum. Kendimde yaşadığım bir şey. Peki müziğe başlama, asıl müziğe başlama ne şekilde oldu?
Hı hı. Yani bizde zaten gelenek gibi bir şey müzik. Hani yemek içmek kadar gayet doğal. İşte evde sürekli babaanne, anne, işte baba, herkes bir taraftan türkü sesleniyor, türkü söylüyor.
Ne güzel.
Onlarla birlikte büyüyünce farkında olmadan oluşmuş bir şey. Yani sonradan edinilmiş bir şey değil. Zaten herhalde küçük yaşlarda, 2-3 yaşlarımdan itibaren, ben konuşmaya başladığım andan <laughs> itibaren türkü söylemiş olabilirim yani muhtemelen.
Konuşmayla beraber. Evet, ne güzel. Peki hazırsanız eğer sizden bir türkü alabilir miyiz?
Tabii, tabii ki zevkle. Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Öldün de belamı buldun, güzel bu nasıl sevdaymış. Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Öldün de belamı buldun, güzel bu nasıl sevdaymış.
Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece gündüz yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece gündüz yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Dünyamı başıma yıktın, han evimi harap ettin. Genç ömrümü sen tükettin, güzel bu nasıl sevdaymış. Dünyamı başıma yıktın, han evimi harap ettin. Genç ömrümü sen tükettin, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece gündüz yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış.
Ağzınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki yeni süreçte yapacağınız ya da yapmış olduğunuz ama paylaşamadığınız işleriniz, yeni haberleriniz var mı buradan aktarabileceğiniz?
Evet. Var, var. Olmaz mı Cem? Senle yaptık.
Evet, benle yaptı.
Ortaya çıkaramadık, dökemedik eteğimizdeki taşları.
<laughs> Evet, olumsuz süreçler.
Bir albüm hazırlığı içerisindeydim tam ben pandemi öncesinde. Ama maalesef böyle bir sürece girdik. Herkes gibi biz de bekletme aşamasındayız. Seninle çok güzel eserler yaptık.
Evet.
Onları paylaşmak için can atıyorum açıkçası. Heyecanım büyük. Yeni yeni şeyler sürekli geliyor. Sürekli üretmeye çalışıyoruz.
Elbette.
Ama tabii zor bir zamanlama. Zaman olarak bizi çok sıkıntıya soktu. Yoksa üretmeye açığız yani her an.
Maalesef. Yani hepimizi diyebilirim.
Evet, evet.
Bütün sanatın bütün dallarını, hayatın bütün her alanını etkileyen bir süreç oldu.
Evet, maalesef.
İlk de müziği vurdu tabii.
Ama güzel bir tarafı var. Sanki daha fazla tetikledi hepimizi. Sanki böyle biraz itici bir güç oluşturdu diye düşünüyorum ben pandemi sürecini. Herkes daha çok üretiyor.
Ben umarım öyledir. <laughs> Umarım öyledir.
Evet, öyle.
Peki bu yeni eserlerinizde hani beslendiğiniz ya da ön plana çıkarmak istediğiniz unsurlar nelerdi?
Hı hı.
Müzikten yana ileriki dönemlerde nasıl bir profil yaratmayı düşünüyorsunuz kendinizle ilgili?
Evet. Hı hı. Yani farklı enstrümanlarla hep insanların kafasında işte türkü bağlamayla söylenir ya da belli kalıplarda söylenir. Yani benim yapmak istediğim şey gelenekten çok uzağa gitmeden o tavrı ve tarzı vererek, onu besleyerek, oradan gelenekten beslenerek ama farklı düzenlemelerle, yeni düzenlemelerle, özellikle senin gibi genç arkadaşlarımla, yeni beyinlerle çalışmak. Benim bütün amacım bu. Çünkü ne kadar renkli bir çalışma yaparsanız o kadar insanların hafızasında yer ediyorsunuz. Aynı şeylerin tekrarlanması, bu türküyü bir de Nilüfer'den dinleyelim, bir de öbüründen dinleyelim olması bana çok artık böyle tek düze geliyor ve ben hep yeniliklere açık bir haldeyim açıkçası. Ruhen de öyleyim.
Evet.
Seninle yaptığımız çalışmalar da mesela.
İşte biraz o yenilik çabası biraz böyle bazı noktalarda tehlikeye dönüşebiliyor. O yeniliği ararken yapacağınız ya da ekleyeceğiniz her şey düşündüğünüzün çok dışına da çıkabiliyor.
Evet.
Bir ufak nota bile.
Ama müzik yapılmadan yani deneyimlemeden öğrenilecek bir şey değil gibi geliyor bana. O yüzden bu tehlikeleri göze alıyorum ben kendi adıma.
Kesinlikle öyle. Ya işte o sorumluluğu bilip geleneğe olan sorumluluğu, o aidiyeti hissedip o doğrultuda bir şey yapmak isteyince insan ister istemez yaptığı iş ne kadar güzel olursa olsun acaba geleneğe bir zarar vermiş olabilir miyim ihtimalini içinde tutuyor tabii.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
İnsanlar kimi zaman çok beğeniyor, ne güzel olmuş, çok beğendik, severek dinliyoruz dese bile işte o acabası insanı böyle bir gerebiliyor yani.
<laughs> Geri adım attırıyor.
Tabii ben sizin yaptığınız işleri bilen biri olarak Sizin işlerinizde böyle bir sıkıntı ve tehlike görmüyorum. Gayet güzel. Zaten albümlerinizde çalıştığınız isimler de gayet kendi alanlarında başarılı isimlerdi.
Teşekkür ederim. Bunu duymak güzel. Evet.
O yüzden biz de keyifle dinliyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim. Zaten ben artık öyle bir zamana girdik ki her şeyin çok çabuk iletişimde olduğu bir dönemdeyiz ve müzik de böyle diye düşünüyorum.
Yani
Mesela atıyorum işte bir pop müziğinin içinde ben işte Türk müziği sazlarını görebiliyorum. Dünyada da böyle olduğunu görüyorum ve bu beni çok etkiliyor ve bizim de halk müziğinde bunu denememiz gerektiğini düşünüyorum artık zaman zaman. Nasıl atıyorum işte bir hip hop'un içinde bir bağlama sesini duyabilirsek.
bu hoşa giden bir durum oluyor genelde.
Evet, benim çok hoşuma gidiyor yani.
Ya şöyle ki hani bahsettiğiniz, verdiğiniz örnek çok güzel tepki alıyor ama kimi zaman bunun tam tersini yaptığınızda bir Türk halk müziği eserinin içine işte bir hip hop örnek veriyorum.
Evet. Evet.
Koyduğunuzda bu hiç öyle karşılanmayabilir.
<laughs> Evet, öyle görünmeyebilir ama şöyle alıştırmak lazım bence kulakları. Yani hepimiz elektronik müziğe çok soğuk bakıyorduk biz bir dönemler. Şu an hepimizin kulağında örneğin o melodiler, o altyapılar yerleşti ve artık kimse yadırgamıyor örneğin elektronik müziği gibi mesela demek istediğim.
Aslında müzik birikimimizi, işte müzik bilgimizi öğrendiğimiz o işte okullarımız, işte ilkokuldan itibaren gerçekten müzik adına önemli bilgiler verebilmiş olsa bugün popüler olan müzik türlerinin aslında geçmişten gelen müzikler olduğunu da iyi kötü kıyaslamasını yapabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Bugün bizim rap, hip hop şeklinde dinlediğimiz eserler Anadolu'da aynı şekilde var.
Var olan şeyler. Evet, evet.
Var olan şeyler.
Şekli değişik sadece.
Bugün dengbej dediğimiz şeyler dili değişik, şekli değişik, tavrı, üslubu değişik ama var.
Hı hı.
Bu yüzden hani insanların da müzikle ilgili, sanatla ilgili aslında maalesef doğruya ulaşamayışı, doğrunun verilmiyor oluşu bunun önünde bir engel.
Hı hı.
O yüzden verdiğiniz örnekteki gibi bir hip hop eseri içerisine bağlama koyunca aa oluyor, insanlar şaşırıyor. Ama tam tersi olunca da yadırganıyor.
Hı hı.
Halbuki aslında var. İçerisinde var. Bu kültürün dinamiklerinde, taşıyıcı unsurlarında bu var.
Hı hı.
Ama bunu öğrenmek, öğretmek, bunu öğretebilmek maalesef bizim elimizde değil.
Evet. Yani aslında evet, senle benim, yani bizim kişisel olarak elimizde değil ama senin aracılığınla şunu söylemek isterim. Müzik zevki geliştirilebilecek bir şey. Bütün insanlar adına. Kulak, yani müzik kulağı geliştirilebilecek bir durum.
Kesinlikle.
Dolayısıyla müzik eğitimi temelden, ilk öğretimden itibaren ciddi manada insanlara verilmeli. Yani insanlar kendilerine dayatılanı değil, Seçici olmalılar. Yani popülaritenin size vermiş olduğu, dayatmış olduğu ürünleri kabullenmek değil de ben bu tarzı seviyorum, bunu diyebilecek konuma, zevke gelebilmeliler insanlar.
İşte ona gelebilmek de bir eğitim gerektiriyor.
Evet, ancak eğitimle olabilecek bir şey. O yüzden biz <laughs> evet, eğitim şart diyelim, yetkililerimize seslenelim.
Evet, eğitim şart deyip. <laughs>
Lütfen, lütfen müzik eğitimine ağırlık verelim.
Evet. Evet.
Okullarda özellikle sadece gelip geçici bir ders olarak algılanmasın müzik eğitimi.
Evet.
Çünkü hayatın çok içinde bence müzik.
Kesinlikle her alanında.
Herkes için böyle olduğunu düşünüyorum. Çok kalbinde herkesin. O yüzden yemek içmek kadar önemli bir şey aslında müzik. O yüzden müzik eğitimine çok ağırlık verilmeli.
Evet.
Daha çok.
Umarım öyle olur. Evet, hayatın da bu kadar işte gerçeklerine değinmişken bir türküyle yine sizden devam edelim.
Tabii, hay hay. Devam edelim.
Hava bulanıyor, kar mı yağacak? Hava bulanıyor, kar mı yağacak? Sol gözüm seyriyor, yar mı gelecek? Sol gözüm seyriyor, yar mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? İmana gel kömür gözlüm imana. Bakmıyor mu başımdaki dumana? İmana gel kömür gözlüm imana. Bakmıyor mu başımdaki dumana?
Kurban olam kanatlısız avluya, kurban olam kanatlısız avluya. Boyunu benzettim şıvga selviye, boyunu benzettim şıvga selviye. Gece gündüz yalvarırım Mevla'ya, gece gündüz yalvarırım Mevla'ya. Hasret kullarını kavuştur diye, hasret kullarını kavuştur diye, hasret kullarını kavuştur diye.
Ağzınıza sağlık. Tekrar teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki Nilüfer Sarıtaş'ın dünyaya bakış açısı, doğruları, olmazsa olmazları, beslendiği o felsefesi, bunları öğrenmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nelerdir?
Ben biraz Pollyanna'yım yapı olarak öyle diyebilirim. <laughs> Genel anlamda ben sevginin her şeyi iyileştireceğini düşünüyorum.
Evet.
Fazlaca sevgiye güvenenlerden ve inananlardanım.
Evet, ihtiyacımız var.
Hayatımın her yerine bunu katmaya çalışıyorum. Çünkü öfke ve şiddet her zaman tırmandıkça tırmanan, yok etmeye hazır, tüketen bir şey. Sevgi tam tersi üreten bir olgu. O yüzden her zaman sevgiden yana olmalı. İşin içinde hep bir şekilde sevmeye çalışmalıyız. Kendimizi buna alıştırmalıyız. Yani her şeyi. Hani nefret etmek çok kolay. Komşundan nefret etmek, arkadaşlarından nefret etmek, işte eşyalardan nefret etmek, her şeyden nefret etmek çok basit ama bir o kadar da yıkıcı.
Aslında sevgi de bir o kadar basit.
Evet, sevgiyle de daha kolay gibi geliyor bana.
O pencereden bakabilmek.
Ben biraz Pollyanna'yım yapı olarak.
Daha az yorucu en azından sevmek. Kişisel olarak da.
Kesinlikle. Evet, diğeri daha yıpratıcı, yorucu.
Evet. Yani umarız Tüm Türkiye sevgiyle kucaklaşır. Çünkü sevgiyi çok hasret kaldık. Herkes birbirinden nefret eder duruma geldi malum.
Hı hı.
Siyasete de girmemek lazım ama
Evet. Ayrıştık.
görünen köyde çok yani malum.
Hı hı. Evet.
O yüzden müziğin aslında birleştirici bir yönü de var. Özellikle halk müziğinin. Bu konuyla ilgili de vurgu yapmak istediğiniz herhangi bir nokta var mıdır?
Hı hı.
Bir halk müziği sanatçısı olarak.
Evet. Türküler zaten ayırt etmiyor. Yani hiç kimseyi ötekileştirmiyor mesela. Hep bir birleştirici unsur taşıyor. Yani artık Kars'tan Ardahan'a kadar hani işte evet öyle deriz ya, yani her taraftan mutlaka bir türküyü dinlediğimizde özümseyebiliyoruz, yani içselleştirebiliyoruz.
Değil mi? Tabii bir kadın, yani bir erkek bir kadın sevdiğinde sadece sevgisini, aşkını dile getiriyor.
Evet.
Senin ırkını, işte senin dinini sevdim demiyor, işte senin bağlı bulunduğun coğrafyayı sevdim demiyor.
Hı hı. Tabii.
Sadece aşkından bahsediyor yani.
Evet, artık o yüzden hele günümüzde, hele sınırların kalktığı bir dönemdeyiz. O yüzden türküler bunun için çok müsait. Renklendirilmeye de çok müsait. Nereden olursa olsun, hangi yöreden, hangi tarzdan olursa olsun renklendirilmeye de çok müsait. Dolayısıyla daha çok birleştirici rol oynuyor herkes açısından, toplum açısından.
Ha. Peki Nilüfer Hanım, sizden son bir türkü alalım. Sonrasında da kapanış konuşmamızı yapalım.
Tabii ki zevkle.
Hemen sizden türkümüzü dinleyelim.
Evet.
Ela gözlerini sevdiğim dilber, gönlüm sana düştü düştü, halım nice olur, halım nice olur. Bu sevdayı verme verme kullar başına, müptelalık bir beladır güç olur. Bu sevdayı verme verme kullar başına, müptelalık bir beladır güç olur.
Beni ağlatma ki sen de gülesin. Beni ağlatma ki sen de gülesin. Muradına maksuduna eresin. Yar yar eresin. Korkarım ya dele ele meyil veresin. Meyil verme altın adın tunç olur. Korkarım ya dele ele meyil veresin. Meyil verme altın adın tunç olur. Gevheriyem yandım yandım nar firgate. Gevheriyem yandım nar firgate. Dostumun ateşi çıkmaz yürekten, canan yürekten. Bir zaman ben seni dilerim haktan, verir ama korkarım ki güc olur. Bir zaman ben seni diledim haktan, verir ama korkarım ki güc olur.
Nilüfer Hanım, bizim Beşiktaş Belediyesi Başkanımız Rıza Akpolat'ın size bir hediyesi var. Biz de onun adına size çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız, programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi, çok mutlu olduk biz de. Şöyle takdim edeyim.
Teşekkür ederim. Aa, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Aa, çok hoş.
Gayet de keyifliydi.
Çok ince bir hediye. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ben de başkanıma teşekkür ediyorum, Rıza Akpolat'a. Genç başkanlarımızı çok seviyorum ben hakikaten.
Evet.
Beşiktaşlı olarak burada olmak.
Umut veriyor insana.
Evet, hakikaten öyle. Umut veriyor hakikaten gerçekten. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum başkanımıza.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Tekrar tekrar ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, çok sağ olun.
Tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
İnşallah görüşeceğiz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.